İyi akşamlar sevgili İkizler Burcu ve yükseleni İkizler Burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerin içerisinde sizler neler bekliyor diyor ve başlıyoruz. İnşallah, inşallah çoktandır beklediğiniz mutluluklar var ya, çoktandır. Hem de acı gözyaşlarıyla beklediğiniz mutluluklar var ya, inşallah çok yakın zaman içerisinde artık kapınızı çalacak diyorum. Burada bir adam çıkmış, görüyor musunuz adamı? Sanki önünde eğilmiş bir kadın gitmesin diye yuvaları var. Sanki küçük bir çocuk da var. Şöyle sanki birilerinin böyle hanesinin içerisinde yıkım yaşamışlar. Ama inşallah kadın inançlı bir kadın, sanki kapalı gibi duruyor ama Allah'ın izni ile e, duaları kabul olacak. Böyle tam ayrılık kopma noktasında yeniden birleşecekler. Hiç olmadıkları kadar mutlu olacaklar inşallah. Burada da iki kişinin böyle sanki birbirlerine arkalarını dönmüşler, bir kırgınlık yaşamışlar ama bakın erkek olan kalp görüyor musunuz? Birbirlerini seviyorlar ama sanki küçük bir tatsızlık yaşanmış. Tekrardan barış var yani, hem de her an geri. Bugün kavga etmişse bugün barışır. Bugün kav, yarın bir gün gibi, yani çok uzun bir ayrılık olmayacak inşallah diyorum. Evet sevgili İkizler Burcu, bakalım sizleri neler bekliyor önümüzdeki günlerin içerisinde. Dedim ya, bu ayın içerisinde inşallah uzun süredir beklenmiş olduğunuz resmi konularda da böyle güzel gelişmeler var. Eğitim ve e, yeni böyle hayata, nasıl diyeyim, adım atacaklar böyle işsel anlamda ya da e, resmi evraklar görüyorum, öyle söyleyeyim. Aydınlık kağıtlar görünüyor, temiz kağıtlar. Ve her ne ise çoktandır beklediğiniz, atıyorum atama olabilir, iş olabilir. Belki daha önceden başvurduğunuz haber bekliyorsunuz. Yani özellikle resmi konularda, işsel anlamda belki mahkemelik davalarınız var. Hepsinin bu ayın içerisinde aydınlığa kavuşacağını görüyorum. Ve e, gelecekle alakalı çoktandır yine kafanızdaki o düşünceler ve planlarınız artık bu ayla birlikte inşallah harekete geçeceksiniz ve bu ayın sekizinden ve on birinden sonraki dönemde böyle maddi anlamda biraz yükselmelerinizin olduğunu görüyorum. Bazılarının da sanki eğitim ve böyle işle alakalı, yurt içi yurt dışı böyle uzak yollarla bağlantılı her ne gibi olayı var ise yollar birdenbire açılacak, kapalı yollar açılacak ve sonuç aydınlık görünüyor. Şurada da iki kişi sanki karşılıklı bir görüşme yapıyor. Yine işle alakalı bir anlaşma, bir sözleşme gibi, ortada da sanki balık yatıyor. Yani birlikte iş kurmak olabilir ya da iş alımı falan da olabilir. Yani bakın şurada da yine bir kocaman bir balık var.
Rızk kapılarınız açıldı. Siz sevgili ikizler yıllardır, çoktandır ama yıllardır baya baya sıkıntılar, gerek maddi gerek böyle büyük yıkımlar yaşadınız. Sevgide de hep böyle bazılarının tamamen kayıp ettiğini, bazıları böyle inişli çıkışlı, aşkta da böyle yıkımlar yaşayanlar. Gözyaşı içerisinde hep beklediniz. Siz hep beklemede kaldınız böyle. Diyorum ya, yıllardır bir türlü o yüzünüz gülmedi. Tam olarak oh be artık rahat ettim dediğiniz bir gün olmadı. Biri bitti biri başladı ama Allah'ın izniyle artık bütün acılar dinecek diyorum. Gerek sevgiyle alakalı gerek işinizle alakalı. Bazılarının daha önceden kapanan kapılarını görüyorum. O kapanan kapılarınız tamamen yeniden açılacak. Kimisi kendi işini kurup kendi imparatorluğunda, ki siz zaten sevgili ikizler böyle hmm, emir altında çalışmayı çok sevmiyorsunuz. Kendi işinizi kurmak gibi hayallerinin olduğunu görüyorum bazılarının. Rabbim bir yerlerden sebep verecek ve inşallah böyle çığ gibi büyüyeceksiniz. Bu yılın içerisinde bütün hedeflerinize inşallah ulaşacaksınız artık diyorum. Aşırı nazar var bazılarının üstünde, böyle ağırlık çökmüş sanki. O da böyle bazı şeylerinizi, nasıl diyeyim, böyle bir şeyler de sizi zorlayabilir. Bugün olacak işiniz yarına kalabilir. Ya da böyle küçük küçük aksamalar, böyle küçük küçük sakatlanmalara da lütfen dikkat edin. Allah'ım esirgesin. Lütfen onlara da dikkat edin. Böyle küçük sakarlıklar, aksamalar çıkabilir ama onun dışında çok ciddi problemler görünmüyor. Yani yeterince beklediniz, onu demek istiyorum. Allah'ın izni ile o aklınızdan olmasını istediğiniz, beyninizden, kafanızdan geçirdiğiniz her şey bundan sonra gerçek olacak. Bu ayla birlikte sanki aslında şu birkaç aydır böyle yavaş yavaş bir şeyler açıldı ama bu ayla birlikte tamamen açılacak. Hatta şurada bir kadın ağlayarak sanki birini böyle çok acı çekmiş, aşkla alakalı baya baya bir, bir yıkım yaşamış. Hep böyle gelgitler olmuş ama o beklediği kişinin sanki tekrardan çok büyük bir aşkla, yani yeniden birbirlerine bağlandıklarını görüyorum. A harfi çıkmış, üstte de kocaman bir M harfi çıkmış. Ee, belki beklediği kişi, belki kendisinin isim harfleri olabilir. Her neyse. Yani aşksal anlamda da yaşadığınız o yıkımların artık bittiğini. Yalnız e, bazıları da böyle karşılarına artık bu geçmişte acı çektiren kişileri böyle e, istemiyor. Neden istemiyor? Çünkü o kadar çok emek vermiş, o kadar çok değer vermiş ki verdiği değerin karşılığında hep böyle yıkım yaşadığı için artık yorulmuş. Yeni kişiler böyle karşılarına yeni çıkan insanları da pat diye kabul edebilirler. Ama o geçmişte sizi inciten, ağlatan kişiler dönecekler. Siz kabul edip etmeyin, en azından döndüğünü görmüş olacaksınız. Şurada kocaman bir ayı çıkmış. Ayı gücü temsil eder. İnşallah Allah'ın izniyle bu ayla birlikte dedim ya, Gücünüzü de, o kaybettiğiniz gücünüzü de elinize alacaksınız. Şurada da bir gelin çıkmış. Gelin evlilik, yani birileri de böyle aniden, bakın önünde de sanki deve kuşu var. Ee, sıkıntılı bir gelin ama kendisi bembeyaz. Yani sıkıntıların içerisinden çıkıp bembeyaz bir gelinlik giyecek. Allah'ım mesut etsin. Bildiğiniz sanki böyle Aladdin'in sihirli lambası gibi bir şey çıkmış. Şurada. Ee, sanki e, nasıl diyeyim, sihirli bir değnek değecek hayatınıza. Bir de şunu da söyleyeyim, sizin hisleriniz çok kuvvetli ve bazı şeyleri bazıları böyle rüyalarında görüyor. Allah'ın izniyle gördüğünüz o iyi rüyalar, güzel rüyalar gerçek olacak. Bütün hayalleriniz artık yavaş yavaş gerçekleşmeye başlayacak. Çünkü çok beklediniz ki hala bazılarının boynunun bükük olduğunu görüyorum. Allah'ım artık tüm acılarınızı ve gözyaşlarınızı dindirsin ve dinecek de inşallah dinecek de. Şurada da bir asker çıkmış. Asker güç kuvvet demektir ama askeriyeden de beklentisi, askerlik, polislik ya da ona benzeyen bir beklentisi olan kişilerin de artık bu ayla birlikte haberler görünüyor. Açılan kapılar görünüyor. Burada makas çıkmış. Makas e, sıkıntıları birdenbire böyle kesip kesip atacaksınız. Yerine büyük mutluluklar, hem de mucizevi, böyle büyük mucizelerle karşılaşabilirsiniz. Her an kapınızı büyük mucizeler çalabilir diyorum. Siz azimli insanlarsınız ve o kadar sıkıntıya, acıya rağmen hiç yılmadınız. Ve inşallah emeğinizin, mücadelenizin mükafatı çok büyük bir şekilde gelecek. Bakın zafer bayrağı, birileri zafer bayrağı tutuyor elinde. Zafer artık sizin diyorum. Yalnız bu aydan itibaren diyorum ya, bu ayın böyle birkaç gün sonra büyük açılışlarla karşılaşabilirsiniz hayatınızda. Hatta kendiniz de hissedeceksiniz bunu. O içinizde böyle bazılarının kalp, kalp çarpıntısı gibi, böyle bir heyecan gibi bir şeyler yaşıyor. İşte aslında o heyecan kötü bir şey olacak diye artık yıllardır hep kötülük, kötü şeyler yaşadığınız için acaba kötü bir şey mi olacak diye korkuyorsunuz ya, olmayacak kötü şeyler. Artık Allah'ın izniyle çok güzel şeyler olacak. Sevdiğiniz kişiler, beklediğiniz kişiler, hem de gözlü yaşlı beklediğiniz kişiler artık böyle hem de büyük aşkla yeniden size bağlanarak geri dönecek. Bazılarının böyle bir kadın yine iş kurmak gibi bir hayali var. Bir yerden bir beklentisi var. Beklentisi en geç iki gün ya da iki hafta da geliyor ve birden bir kapı açıyor. Bir erkek var şurada. Ee, Onun da sanki elinde bir bayrak, yani bir bayrağa doğru uzanmış ama birinin yardımıyla o bayraklı kapıda ne beklentisi var ise o beklentisi gerçekleşecek. Bir vakit vermiş, en geç bir haftaya kadar gerçekleşebilir zaten. Ayın sekizinden ve onundan on birinden itibaren e, her an mutluluklarla karşılaşabilirsiniz. Şurada birileri el sıkışıyor. Sanki böyle nasıl bir şeylerin alım satım olabilir. Yatırımla alakalı olabilir, ev olabilir, araba olabilir. Bu gibi hayalleriniz de gerçek olacak. Şurada da hep bir sürü kuşlar çıkmış. Bakın birinin elinde kuş uçuruyor. Beklediğiniz haberler de artık e, bugün bile gelebilir. Hafta içerisinde özellikle sanki hep böyle güzel haberler kapınızı çalabilir ki aile içerisinde de böyle hmm, büyük mutluluklarla karşılaşabilirsiniz. Bu kart kendi düştü, bakayım neymiş. Bir yerlerden beklediğiniz kişiler var ise geliyorlar. Aşkla alakalı da olabilir ya da uzaklarda sevdikleriniz var ise her an böyle bir sürpriz yapabilirler size. Çifte kutlamalar var. Hanenizin içerisinde sevgili İkizler Burcu ve yükselen İkizler Burcu olanlar. Şöyle e, yani biri işle alakalı beklentinizdir, parayla alakalı beklentinizdir, biri aşkla alakalıdır. Artık dualarınız kabul olacak. O kadar çok dua ettiniz ki ama hiçbir zaman inancınızı yitirmediniz. Azimle, azimle hep mücadele verdiniz. Hele ki birilerinin böyle o kadar çok acı çekerek, böyle ağlayarak, yalvararak dua ettiğini görüyorum. O yıllardır gözyaşı, acıyla gözyaşı dökülen kişilerin hayatında çok ciddi, çok büyük mucizeler iyi anlamda gerçekleşebilir. Sıfır vakit. Her an böyle, her an büyük böyle kutlamalar, büyük mutluluklarla karşılaşabilirsiniz. Böyle sevgiyle beklediğiniz kişiler size yine diyorum aşkla, büyük bir aşkla yeniden bağlanabilir. Hatta sonuç direkt evliliğe gidecek. Yani e, kısacası bu ayın içerisinde büyük zaferler sizi bekliyor. Böyle bazıları aniden kararlar alacaklar. Geleceğiyle alakalı, eğitimiyle alakalı, işiyle alakalı da olabilir. Ya da karar vermek zorunda kalacaklardır. Şöyle iki kapı açılabilir. İki kapıdan bir tanesine ama sonuç hep aydınlık görünüyor inşallah. Çünkü yeterince sıkıntıyı yaşadınız zaten siz. O kadar çok sıkıntılar yaşadınız. O kadar çok sıkıntılar yaşadınız ki. Bütün sıkıntılar bitiyor inşallah. Bazılarının bu ayın sonlarına doğru yirmi beşinden falan sonra e, gayrimenkulle alakalı e, şöyle Alım satım ya da büyük yatırımlar yapmak gibi hayalleri var sanki de bir yerlerden gelen paralarla birlikte büyük yatırımlar böyle yapabilirler diyorum. Bazıları da deniz olan bölgelere işsel anlamda da olabilir ya da yeni iş kurmak gibi de olabilir. Gördüğünüz gibi alınan kararlar birdenbire gerçek olacak inşallah. Ama çok büyük yıkımlar yaşadınız. Çok büyük hayatınızda son yıllar, yani son sağlam on yıl, onun da ötesi de var. on bir, on iki, on üç yıldır. Nasıl bir uğursuzluk çöktü sanki üzerinize birdenbire, ama nasıl öyle bir şey olduysa yıllardır aha bitti bitecek, bitti bitecek derken artık gerçekten bu sefer bitecek diyorum. Bu yıl sizin yılınız olacak, kaderiniz değişecek hem de çok iyi anlamda. Bu yıkımdan kurtulacaksınız Allah'ın izniyle. Bu on bir Şubat'tan itibaren bu Kova burcunda sanki yeni ay gerçekleşecek. Ee, o da size çok büyük mutluluklar getirecek. Birdenbire hayatınızda böyle e, hayatınızın böyle bir anda ışık, ışık saçtığını göreceksiniz. O kurduğunuz bütün hayaller gerçek olacak. Sizi hayal kırıklığına uğratan kişiler birer birer kapılarınızı çalacak. En çok da parasal anlamda büyük yükselişler bu yılın içerisinde, bu aydan itibaren artık hedeflerinize hızlı bir şekilde ilerlediğinizi görüyorum. Aşkta da e, beklenen kişiler dönüyor. Hayatında kimse olmayanların ise böyle artık e, yeni tanışacakları, sanki girip çıktıkları ortamda ya da iş kapılarında da olabilir. Karşılarına çıkan kişilerle çok büyük aşkların içerisine girebilir. Bazıları yaşadığı yıkımdan dolayı böyle panik atak gibi korkularının olduğunu görüyorum. Bütün korkularınızdan kurtulacaksınız Allah'ın izni ile. Resmen hanenizin içerisine güneş doğacak. Allah'ım bütün acılarınızı dindirsin. Her gününüze ayrı ayrı güzellikler nasip etsin. Tabii önce sağlık, mutluluk, huzurlu bir şekilde, huzurlu. Beklediğiniz, sevdiğiniz kişiler kapınıza gelsin. Hem de büyük aşkla sonu mutluluğa dönüşsün. Bütün iş kapılarınız açılsın. Bütün düğümler çözülüyor bu ayla birlikte ve iş yolunda gitmeyen her işiniz artık çözülecek diyorum. Allah'ım rast getirsin. Kurban olduğum Allah her işinizi kolay eylesin diyorum. Sevgili İkizler Burcu ve yükseleni ikizler olanlar, sizi Allah'a emanet ediyorum. Ha şunu da söyleyeyim, lütfen bu YouTube kanalımın yükselmesi için beğeniler, Ve abone olmayı unutmayın. İzleyenler ama abone olmayanlar lütfen diyorum. Ve oranın büyümesi için destek olun bana. TikTok kullanan kişiler de TikTok kanalı da açtım. E, bini bulacak az kaldı. Orada canlı yayında yapacağım. Oradan da böyle kısa sorularınıza cevap verebilirim. Lütfen. Ve oraya gelecek e, TikTok'tan kazanacağım şeyler de hediyeler ve parasal o gelen destekler hep e, kimsesiz çocuklar için kullanmak istiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Ve bu YouTube kanalımın yüz binleri bir an önce bulsun ki büyük teklifler, reklam teklifi almak istiyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.